Beni hiç iyi ağırlamıyorsun Fikret Efendi. Bir şeyler ikram etmeyecek misin? Cesaretinde şaşmamak elde değil. Bu düşmanca tavırlar insanın başına neler getirir bilinmez.
O kadar çok tehdit ediyorsunuz ki. Bir süre sonra manasızlaşıyor söyledikleriniz.
Biz de icraata geçeriz o vakit. Daha doğrusu dostlarımıza söyleriz. Onlar size mana kazandırmaya çalışırlar.
Gir.
Posta geldi efendim.
Getir.
Size değil, Reşat Bey'e. Fransa'dan.
Nihayet.
Fransa mı?
Ben de bunu bekliyordum. Teşekkür ederim.
Mektup kimden geliyor?
Dostlarımızdan.
Aha. Oh! Allah'ım. Ne günah işledim de bu cezayı reva gördüm Bekir kuluna. Ah.
Yahu bize beli tutulmuş dediler.
Oh.
Adam resmen duvardan düşmüş gibi.
Ya şuna katır tepmiş gibi deseniz daha doğru olur ya. Demek çıkıkçı Şerafettin de çare bulamadı öyle mi?
Bırak o mendeburu. Mahvetti beni, daha beter etti.
Hay Allah ya. Civarda eli en mübarek adamdır o ya.
Yahu Ahmet Hoca varken onun esamisi okunur mu hiç? Bana onun nefesi lazım, başka ilacım yok benim. Aa!
Bekir Hoca, bir şey diyeceğim. Ama hemen itiraz yok. Bak dinle beni.
Söyle bakalım, söyle.
Bu işe bir de tıbbi çare arasak.
Doğru.
Bu Feraye Hanım bir baksa sana.
Aa! Sen delilendin mi Hikmet Hoca?
Aa, hayatta olmaz.
Beni bir eksik et ekmeği iyi edecek ha. Elletir miyim ben kendimi?
Evet. Feraye Hanım niye ellesin elin adamını? Yani Bekir Hoca'yı demek istiyorum.
Yahu kadın tıp mensubu. Bu meselelerde malumat sahibi. Belki bir yararı olur.
Hikmet Hoca, Hikmet Hoca. Günahımı sokacaksın sen beni. Kadın eli şeytan elidir. Kadına mı elleteceğim kendimi? Bilmez misin? Dinimiz böyle emreder.
Ha, helal olsun Bekir Hoca. Helal.
Uydurmayın. Dinimizin böyle bir emri falan yok.
Ah, oy, oy.
Sevgili dostum Reşat, İstanbul'da mahalleye yeni taşınan komşularımızın huzurumuzu kaçırması nedeniyle Paris'e taşınmamızın üzerinden geçen zamanda iyi gelişmeler oldu. Kendimize burada uygun bir yuva kurduk. Şimdi bizi İstanbul'dan eden komşularımız için bir takım düşünceler içindeyiz. Layığınca yaşamak derdine düşen komşularımıza layık olduklarını vermek için yakın zamanda sana ihtiyacımız olacak. Tafsilatı bilahare bildireceğiz. Gözlerinden hasretle öperiz sevgili kardeşim.
Gir.
Beni istemişsiniz.
Evet. Postaya bak. İstanbul'dan bana mektup var mı?
Size mektup yoktu kaymakam bey.
Emin misin?
Bilhassa kendim baktım efendim.
Tamam, çıkabilirsin. Sevgili ailem. Sizden cevap gelmeyince endişe ettim. Sıhhatiniz nasıl? Onları da huzursuz etmekten başka işe yaramayacak. Bu vaziyetten nasıl kurtulacağım ben?
Mustafa Kemal'e suikast mı?
Sersem adam! Herkes duysun mu istiyorsun? Henüz tasavvur merhalesinde bu olay.
İyi de bunu nasıl başaracaklar? Mustafa Kemal'in etrafında onca seveni var. Ona zarar verecek kadar kim yanına yaklaşabilir?
Biz kimiz Eftal? Biz onun düşmanı değil miyiz? Daha geçen ay elini sıkmadık mı Mustafa Kemal'in? Her büyük adamın bir zayıf noktası vardır. Fransa'daki dostlarımız bu zayıf noktayı bulacaklardır, merak etme. Bu arada dikkat et. Recep Efendi ve Kaymakam bizi gerçekten İttihatçı zannediyorlar.
<laughs> Bunda ne mahsur var?
Mahsur yok. Fark var. İttihatçılar özünde Cumhuriyet fikrine değil, Mustafa Kemal ve kadrosuna karşıdır. Oysa biz saltanat yanlısıyız. Boynu bozma. Oo, Recep Efendi, biz de tam senden bahsediyorduk.
Öyle mi? Benden bahsetmeniz büyük bir onur.
Diyorduk ki, sen biraz daha gaz yağı temin et. Yine lazım olabilir.
Tabii. Emriniz olur.
Oyalansın.
Bunlar benden gizli bir iş yapacaklar ama... Ama ne?
Ay, Lebibe, İkbal, kim geldi?
Geçmiş olsun Bekir Hoca.
Ana, bunun ne işi var burada? Git şeytan, git buradan.
Ya Bekir neler söylüyorsun yahu? Bak Feraye Hanım sana yardım etmeye geldi.
İstemem yardım ardım. Meraklıysan sen ellet kendini.
Ya gülünç oluyorsun ama be. Hadi.
İnat etmeyin de bir bakalım belinize.
Gitme kadın, bela mısın? Tövbe estağfurullah. Git, günaha sokma beni.
Şurası mı?
Dokunma bana. Dinim elden gidiyor dostlar. Allah'ını seven yardım etsin.
Dur bakayım şuna. A-
Çek elini çek. Edepsiz. Namahremim ben. Namahrem. İkbal. Lebibe. Alın götürün şu kadını yanımdan. Hadi.
Bey, bir baksa hemşire hanım, belki bir devası olur.
İkbal iki etme lafımı. Al götür. Al.
Feraye Hanım, siz gidin isterseniz.
Allah size sabır versin.
Ay, ay, ay.
Başka ne diyebilirim ki?
Ay, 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 ay. Hadi.
Hemşire hanım bir dakika bekler misiniz? Yahu sen deli misin be? Nasıl muamele ettin kadına? Üzdün onu be.
Beter olsun be. Oh, oh.
Hadi be.
Ah, ay.
Dün ahaliye Cumhuriyeti anlattım.
Ağzınıza sağlık.
Pek hoş karşılamadılar vaziyeti.
Âlâ. Padişah Efendimizin gördüğü zulümden bahsettiniz mi? altı yüz küsür yıllık sultanımızı sürgün ettiklerinden?
Evet. Ve Halife Hazretlerini bekleyen tehlikeden.
Tehlike kapıda Hacı Efendi. Sultan Abdülmecid'i zorlamaya başladılar. İstediklerini yapmaları hususunda kendisini tehdit ediyorlar.
Ne? Halifemizi tehdit mi ediyorlar? Bu ne cüret?
Layık düzen söylentileri dolaşıyor ortalıkta.
Bu küstahlık. Bu dünyanın da öteki dünyanın da anahtarı ancak halifenin elindedir.
Bunlar hep Mustafa Kemal'in işi.
Halkın kendisine olan muhabbetine güveniyor.
O muhabbetin daimiliğine itimat etmemek lazım. Bu halk cahildir. Bu halk fikirsizdir. Bir kere Allah korkusunu salarsanız içlerine, ne Mustafa Kemal kalır ne de başkası. Biz din adamları ne istersek o olur. Bu topraklarda.
Bunu biliyoruz Hoca Efendi. Ve bu bizi çok mesut ediyor.